Arkadaşlar merhaba, Birebir Biyoloji YouTube kanalında Süleyman Hoca ile birliktesiniz. 10. sınıf kalıtım konularımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz cinsiyete ya da eşeye bağlı kalıtım. Arkadaşlar eşeye bağlı kalıtım, kalıtımın en önemli konusudur. Geçmiş yıllardaki çıkmış soruları incelerseniz cinsiyete bağlı kalıtımdan çok fazla soru çıkmıştır. Kalıtım konuları içerisinde en fazla soru çıkan konu cinsiyete bağlı kalıtımdır. O yüzden dikkatli dinleyip olabildiğince iyi öğrenmeye çalışın. Öncelikle kromozomal eşey tayininden başlıyoruz. Arkadaşlar canlılarda iki tip kromozom vardır. Bunlardan birincisine otozom diyoruz. Vücut kromozomudur ve sadece vücudumuza ait özellikleri kontrol eder. Yani otozomlar üzerinde sadece vücudumuzla ilgili genler vardır. İkinci kromozom çeşidimiz ise gonozomlar diyoruz. Gonozomlarda ise hem vücudumuza hem de cinsiyetimize ait özellikler vardır. Yani bir insanı düşündüğünüzde bir bayanda 46 kromozom vardır. Bunlardan 44 tanesine otozom, geriye kalan 2 tanesine ise gonozom diyoruz. Bir bayanın gonozomları XX şeklindedir. Yani cinsiyet kromozomları birbirinin homoloğudur. Erkek bir bireyde ise 44 tane otozom, XY şeklinde 2 tane gonozom bulunur. Memelilerde eşey tayini ile başlıyoruz. Bütün memelilerde eşey tayini X ve Y kromozomlarına bağlıdır. Ve eşeği bütün memelilerde erkek birey belirler. Yani erkek bireyden gelen sperm hücresinin taşıdığı cinsiyet kromozomu bütün memelilerde cinsiyeti belirler. Erkekten gelen spermdeki cinsiyet kromozomu X kromozomu ise oluşan birey dişi, erkekten gelen sperm Y kromozomu taşıyorsa oluşan birey erkek oluyor. Yani bütün memelilerde insanlarda olduğu gibi cinsiyeti baba belirliyor. Annenin cinsiyeti belirlemekte bir rolü yok. Bakın yan taraftaki şekle bakarsanız bayanlar sürekli X kromozomu taşıyan gametler oluşturuyorlar. Erkeklerse ya X kromozomu taşıyan ya da Y kromozomu taşıyan gametler oluşturuyorlar. Eğer erkek bireyden Y kromozomu gelirse birey erkek, erkek bireyden X kromozomu gelirse bireyler dişi oluyor. Yani cinsiyeti belirlemekte dişi bireyin ya da annenin bu noktada hiçbir katkısı yoktur. İnsanlar gibi, insanlarda olduğu gibi bütün memelilerde cinsiyeti baba belirler. Arılarda ve birçok karıncada cinsiyet tayinine geliyoruz. Bunlarda N2N sistemine göre cinsiyet belirlenir. Peki bu ne demek? Bu canlılarda 2N kromozomlu bireyler dişidir. N kromozomlu bireylerse erkektir.
Hatırlarsanız eşeysiz üreme çeşitlerinde görmüştük. Partenogenez diye bir şey vardı. Partenogenezle erkek arılar oluşuyordu arılarda. Kraliçenin oluşturduğu döllenmemiş yumurtadan erkek bireyin oluşumuna partenogenez diyorduk. O yüzden arılarda ve birçok karıncada N kromozomlu bireyler erkek, 2N kromozomlu bireyler ise dişidir diyoruz. Yani bir arıyı düşündüğümüzde 2N eşit 32 kromozomlu bireyler dişi, N eşittir 16 kromozomlu bireyler ise erkek oluyor. Kuşlarda, bazı balıklarda ve bazı böceklerde cinsiyet tayinine gelirsek, bunları da ZW kromozomları belirliyor. Bunlar da memelilerden farklı olarak aynı gonozomları taşıyan bireyler erkek, farklı gonozomları taşıyan bireyler ise dişi oluyor. Dolayısıyla tavukları düşündüğümüzde tavuklar 76 artı ZW kromozomlu, ZW kromozomlu. Horozlarsa 76 artı ZZ kromozomlu, yani 78 kromozomlu olmuş oluyorlar. Bu canlılarda ise cinsiyeti anne belirliyor. Anneden W kromozomu gelirse bireyler dişi, anneden Z kromozomu gelirse bireyler erkek olmuş oluyor. Bu konuda son olarak çekirgelerde ve bazı böceklerde cinsiyet tayinini göreceğiz. Bunlarda da 2X kromozomlu bireyler dişi, X kromozomlu bireylerse, tek X kromozomlu bireylerse erkek bireyler. Yani canlı bu şekilde iki tane cinsiyet kromozomu taşıyorsa dişi bireyler, tek bir tane cinsiyet kromozomu taşıyorsa erkek bireyler meydana geliyor. Arkadaşlar bu şekilde eşey tayinini bitirmiş olduk. Şimdi ise eşeye bağlı kalıtıma geçiyoruz. Arkadaşlar az önce de söylemiştik, X ve Y kromozomları sadece cinsiyeti belirlemekle kalmaz. Aynı zamanda vücudumuza ait genler de taşırlar. Ve biz bu genlere, X ve Y kromozomu üzerinde taşınan bu genlere eşeye bağlı karakterler ya da cinsiyete bağlı karakterler diyoruz. Bayanlarda cinsiyet kromozomları XX şeklinde olduğu için bunlar birbirine tam homologtur. Dolayısıyla bütün özellikler iki alelle kontrol edilir. Yani bayanlarda cinsiyete bağlı kalıtımı vücudumuzdaki herhangi bir özelliğin kalıtımı gibi düşünebiliriz. Erkeklerde ise cinsiyet kromozomları X ve Y şeklindedir ve bunlar birbirinin tam homoloğu değildir. Erkeklerde X ve Y kromozomlarının homolog olan bölgesindeki özellikler iki genle belirlenirken homolog olmayan bölgedeki özellikler ise tek bir alel tarafından kontrol edilir. Bakın şekli incelersek X ve Y kromozomunun homolog olduğu bir bölge var. Buraya birinci bölge diyoruz. Dolayısıyla erkeklerde bu birinci bölgedeki özellikler iki gen tarafından kontrol edilir. Bu anlamda vücudumuzdaki diğer özelliklerden bir farkı yoktur.
Fakat fark X ve Y kromozomunun homolog olmayan bölgelerinde ortaya çıkar. Bakın bu ikinci bölge sadece Y kromozomunda bulunur, X'te bulunmaz. Burada kulak kıllılığı, balık pulluluk, yapışık parmaklılık gibi özellikler vardır. Ve buradaki özellikler sadece erkek bireylerde ortaya çıkabilir. Bir bayanda bu özelliklerin ortaya çıkma ihtimali yoktur. Evet, bu bölgedeki özellikler sadece erkek bireylerde bulunur. Üçüncü bölgemize geçiyoruz. Üçüncü bölge X kromozomunda bulunur. Erkeklerde ve bayanlarda bu özellikler ortaya çıkabilir. Fakat erkekte bir tane X kromozomu olduğu için buradaki özelliklerin erkeklerde ortaya çıkma ihtimali çok yüksektir. Çünkü erkekte bu özelliklerin ortaya çıkabilmesi için bir tane gen yeterlidir. Bayanlarda ise iki tane X kromozomu olduğu için bu özelliklerin ortaya çıkması daha zordur. Bu özellikler bayanlarda her iki X kromozomunda da taşındığı takdirde ortaya çıkabilir. Arkadaşlar az önce şekil üzerinde gördüğümüz şeyi burada tekrar ediyoruz. X ve Y'nin homolog bölgesindeki genler hem erkek hem de bayanlarda eşit olasılıkla ortaya çıkar. Tam renk körlüğü, retinitis pigmentosa gibi özelliklerdir. Tam renk körü dediğimiz bireyler hayatı tamamen siyah beyaz görürler. Hiçbir rengi ayırt edemezler. Y kromozomunun homolog olmayan bölgesinde bulunan genler, yani az önce bahsettiğimiz ikinci bölgedeki genler sadece erkek bireylerde ortaya çıkar. Babadan bütün erkek çocuklara aktarılır. Kulak kıllılığı, balık pulluluk, yapışık parmaklılık gibi rahatsızlıklardır. Y kromozomunun homolog olmayan bölgesindeki genler eğer bir bireyde varsa onun çocuklarında, torunlarında, yani o ailenin bütün erkek bireylerinde bu özellikler görünür. X kromozomunun homolog olmayan bölgesindeki genlerse hem dişi hem erkek bireylerde ortaya çıkar dedik. Erkeklerde tek, bayanlarda iki tane genle kalıtılır. Çünkü erkeklerde bir tane X kromozomu vardır, bayanlarda iki tane. Erkeklerde görülme ihtimali daha fazladır ve erkekler bu karakterler yönüyle taşıyıcı olamazlar. Zaten bir tane X kromozomları var. Bu X kromozomu bu hastalıklardan birini taşıyorsa erkekler hasta, taşımıyorsa sağlamdır. Renk körlüğü gibi, hemofili gibi, kas distrofisi gibi rahatsızlıklar buradadır. Arkadaşlar cinsiyete bağlı kalıtımda en fazla karşımıza çıkan rahatsızlıkla başlıyoruz. Kırmızı yeşil renk körlüğü diyoruz. X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde çekinik bir genle taşınır. Küçük R harfi ile gösterilir. Hastalar kırmızı ve yeşil renkleri ayırt edemezler. Kalıtsal bir hastalıktır ve tedavisi yoktur. Diğer bütün kalıtsal hastalıklar gibi renk körlüğünün de tedavisi yoktur. Erkek bireylere anneden geçer. Çünkü hatırlarsanız erkek bireyler babalarından Y kromozomu aldıkları için erkek oluyordu.
Dolayısıyla X kromozomunu annelerinden aldıkları için erkek bireylere anneden geçer diyoruz. Erkekler taşıyıcı olamazlar, zaten bir tane X kromozomları var. O kromozom üzerinde hastalık geni varsa erkekler hasta, hastalık geni yoksa erkekler sağlamdır. Kız çocukları renk körü ise baba kesin renk körüdür diyoruz. Bir kız çocuğunun renk körü olabilmesi için annesinden ve babasından renk körlüğü geni alması lazım. Babasından aldığı X kromozomunda renk körlüğü geni varsa babası kesin hastadır. Fakat arkadaşlar dikkat edin, tersi doğru değildir. Baba renk körü ise kız çocuğu her zaman renk körüdür gibi bir şey söylemiyoruz. Bu doğru değildir. Yan taraftaki tabloya bakarsanız erkek ve dişi bireyler nasıl olabiliyor? Dişi bireyler iki kromozomda da sağlıklı gen taşırlarsa tamamen sağlıklı oluyorlar. Birinde hastalıklı gen, birinde sağlam gen taşırlarsa bireyler kendileri tamamen sağlıklı oluyorlar. Fakat renk körü çocuklar olma ihtimali ortaya çıkıyor. Bir dişi bireyin taşıdığı 2X kromozomunda da renk körlüğü geni varsa bu birey renk körü oluyor. Erkeklerde de az önce de söylemiştik. Bir tane X kromozomu var. Bunun üzerinde sağlam gen varsa erkekler sağlıklı. Bunun üzerinde hastalıklı gen varsa, renk körlüğü geni varsa birey renk körü olmuş oluyor. Arkadaşlar renk körlüğü ile ilgili bir örnek çözüp geçiyoruz. Taşıyıcı bir anne ile renk körü bir babanın doğacak çocuklarının genotip ve fenotipleri nasıl olabilir? Taşıyıcı bir anneyi böyle yazıyoruz. Bir tane sağlam X kromozomu var. Bir tane hastalıklı X kromozomu. Renk körü bir babayı ise böyle yazıyoruz. Bunların oluşturabileceği gametlere bakıyoruz. Dişi birey sağlam gen taşıyan bir gamet ya da hastalıklı gen taşıyan bir gamet oluşturabilir. Erkek birey renk körlüğü taşıyan bir gamet ve Y kromozomu taşıyabilir. Burada arkadaşlar unutmuyorsunuz, hiçbir zaman Y kromozomunun üzerine herhangi bir şey yazmıyoruz renk körlüğü ile ilgili. Sırasıyla bunları eşleştirirsek dişi bireyden bu, erkek bireyden bu gamet gelirse birey X üzeri büyük R, X üzeri küçük R olur. Yani taşıyıcı bir bayan olur. Dişi bireyden sağlam gen, erkek bireyden Y kromozomu gelirse oluşacak birey sağlıklı bir erkek olabilir. Dişi bireyden hastalık taşıyan X kromozomu, erkek bireydense yine hastalık taşıyan X kromozomu gelirse oluşan birey renk körü bir kız çocuğu olur. Dişi bireyden hastalıklı gen, erkek bireyden Y kromozomu gelirse oluşan birey renk körü bir erkek ortaya çıkar. Bu bireyleri sırayla incelersek birinci birey taşıyıcı bir bayandır. İkinci birey sağlıklı bir erkektir. Üçüncü birey renk körü bir bayandır. Dördüncü birey ise renk körü bir erkektir. Yani bu durumda bayanlar %50 taşıyıcı, %50 renk körü olurken erkekler %50 sağlam, %50 renk körü olabiliyorlar. Arkadaşlar X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde taşınan bir diğer hastalığımız hemofili. Arkadaşlar hemofilinin kalıtımı renk körlüğüyle tamamen aynıdır. Aradaki tek fark harflerdir.
Yani renk körlüğünü küçük r ile gösterirken hemofiliyi küçük h'ta küçük h ile göstereceğiz. Kalıtım açısından, çaprazlama açısından başka herhangi bir fark yoktur. Sadece bu kadardır. Devam edersek X kromozomunun homolog olmayan kısmında çekinik bir genle taşınır diyoruz. Küçük h harfi ile gösterilir. Kanın pıhtılaşmaması hastalığıdır. Sağlıklı insanlarda herhangi bir kanama meydana gelince bir süre sonra kanama durur. Bir süre sonra oluşan pıhtı damarları tıkar ve kanama durur. Tabi toplar damarlardan ya da kılcal damarlardan bahsediyoruz. Atar damarlarda herhangi bir pıhtılaşma olmaz. Kan basıncımız çok yüksek olduğu için. Bu bireylerde ise pıhtılaşmayı sağlayan proteinlerden biri eksik olduğu için kanın pıhtılaşması gerçekleşmez. Yine kalıtsal bir hastalıktır diyoruz. Tedavisi yoktur. Renk körlüğünde olduğu gibi erkek bireye anneden geçer. Erkekler taşıyıcı olamazlar. Ve kız çocuğu hemofili ise baba kesin hemofilidir diyoruz. Tıpkı renk körlüğünde söylediğimiz gibi kız çocuğu hemofili ise baba kesin hemofilidir. Fakat tersi doğru değildir. Yani baba hemofili olduğu zaman kız çocuğu kesin hemofili olmaz. Bakın arkadaşlar, yan tarafta bu konuyla ilgili bir sorumuz var. Onu çözüyoruz. Yukarıdaki soy ağacında taralı birey hemofili hastasıysa hangi bireyin genotipi kesin olarak bilinemez diyor. Hemofili bir erkek birey bu şekilde yazılıyor. X kromozomunu annesinden aldığı için annesine bir tane hastalıklı X kromozomu yazıyoruz. Fakat annesi taralı olmadığı için annesinin diğer X kromozomunda sağlam geni var. Dolayısıyla bu birey taşıyıcı olmuş oluyor. Babası ise sağlamdır. Çünkü erkekler taşıyıcı olamadığı için taralı erkekler hasta, taralı olmayan erkeklerin ise tamamı sağlıklıdır. Dolayısıyla bu baba sağlıklıdır. Aynı şeyi 3 numaralı birey için söylüyoruz. Taralı değilse sağlamdır. Dolayısıyla bunun da genotipini bulmuş olduk. 4 numaraya gelince arkadaşlar babasından bir tane sağlam gen almıştır. Fakat annesinden hangi kromozomu aldığını bilemediğimiz için taşıyıcı ya da tamamen sağlıklı olabilir. O yüzden 4 numaranın genotipini tam olarak bilemeyiz diyoruz. Arkadaşlar bu dersin burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde cinsiyete bağlı kalıtıma devam edeceğiz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.